İzleyici kardeşlerim, bir videoma daha, doğrusu bir yayınıma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber rütbeli Livik atacağız canlı yayında. Ama aşağıdan kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma giderek abone bırakmayı, aşağıdan kanalıma giderek bildirim zillerini açmayı, aşağıdan kanalıma giderek abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayalım arkadaşlarım diyorum. 421 mi? Oo, çok iyi. O nasıl 421 olduk? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yayınıma gelen kardeşlerim, abone olmayanlarınız abone olmayı, like atmayanlarınız like atmayı, bildirim zillerini açmayanlarınız da bildirim zillerini açarak bana destek vermeyi unutmasınlar arkadaşlarım. O zaman sizleri de kendimi de daha fazla bekletmeden hadi gelin klasik rütbeliye geçelim. Doğrusu Live. Ama geçmeden önce ufak bir ayarlardan sesi açmak istiyorum hafif. Başlayabiliriz. Evet. Yayınıma gelenler hepiniz hoş geldiniz. 421 mi? Çok iyi. Abone olmayanlar varsa abone olmayı, like atmayanlarınız varsa da like atmayı, bildirim zillerini açmayanlarınız varsa da bildirim zillerini açarak bana destek olmayı unutmasınlar diyorum. Bu tarz içeriklerin devam serisinin gelmesini istiyorsanız bunları yapmanız yeterli olacaktır inşallah arkadaşlarım. O yüzden abone olmayanlarınız aşağıya giderek abone bırakmayı, like atmayanlarınız varsa da aşağıya giderek like atmayı bırakmayı, like atmayı unutmasınlar diyorum ve hızlıca başlıyorum arkadaşlarım.
I got 5 eliminations just now. Together. Good luck. Together.
Yeni güncellemeler, yeni modlar geldi arkadaşlarım.
Var. Ramazan kötü bir
Yeni modumuz geldi arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, abone olmayanlarınız varsa abone olmayı, like atmayanlarınız varsa da like atmayı, bildirim zillerini açmayanlarınız varsa da bildirim zillerini açarak bana destek olmayı unutmasınlar arkadaşlarım. Şu anda beni canlı yayında izleyen 14 kişi var arkadaşlar. Lütfen yayınımı şu an izleyen tüm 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 kardeşlerime sesleniyorum. Rica ediyorum aşağıya yorum bırakarak kendinizi belli etmeyi, abone olmayanlar kanala gidip abone bırakmayı, bildirim zillerini açmayanlarınız varsa bildirim zillerini açıp yukarıdan da kanala, yayına like atmayı lütfen ama lütfen unutmayalım diyorum ve hızlıca Misteğin çok kalabalık olacak bu arada, onu söyleyeyim. Ama yine de atlayacağım arkadaşlar. Misteğin bayağı bir kalabalık olacaktır, onu söyleyeyim arkadaşlar. Belki de %99 ihtimal öleceğim arkadaşlar. Gölge. Gölge hoş geldin kanalıma. Gölge hoş geldin kanalıma. Evet. Maalesef. Çabuk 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 çabuk. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ya Gamer TV, Gamer TV canlı yayında gidip kuşatma. Oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Çok iyi. 2 kill aldık. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Abone olmayanlarınız varsa bir abone bırakmayı rica ediyorum, unutmasınlar. Gerildim ya. Şunu basacağım ya. Fullansın canım. Evet arkadaşlar, abone olmayanlarınız varsa abone olmayı, like atmayanlarınız varsa like atmayı. Ah ah. Evet arkadaşlar, maalesef dayanamadık fazla. Evet arkadaşlar, yayına gelen çok kişimiz vardı arkadaşlar ama hiç kimse maalesef abone olmadı arkadaşlarım. Ben tekrar isteğine geçeceğim. Dediğim gibi abone olmayanlarınız varsa abone olmayı, like atmayanlarınız varsa da like atmayı, bildirim zillerini açmayanlarınız varsa da bildirim zillerini açarak bana destek olmayı lütfen rica ediyorum, unutmayalım. Destekleriniz benim için cidden çok önemli arkadaşlarım. Bu arada hiç silah yok mu? Abo hiç silah yok. Ben silah vardır diye geldim ya. Ha var. Öldüm loot burası. Öldüm loot burası. Tamamdır. MP'yi al. Kalsın. Mermisi yok ya. Nasıl olabilir ya? Mermisi yok, çok az mermi. Adam var, adam var, adam var. Şu adamın lootuna da bakayım.
Hala var. Hala adam var. Hala adam var arkadaşlarım ya. Hayır ya. Beni kurtar dostum, beni kurtar. Dur. Niye söyledim arkadaşlar? Bilsinler diye ya. Dur, bizi kurtarmaya gider belki. Evet, yayına abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasınlar, rica ediyorum. Arkadaşlar bu canlı yayını çok uzun tutmayacağım. Yarım saat veya 38 dakika. Ben son attığım canlı yayın kaç dakika? 38 dakika. Bunu da 38 dakika tutmaya çalışacağım. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dikkat et. Ha. Tamamdır, çok iyi. Çok iyisiniz dostlar. Çok iyisiniz. Canlı yayın sayımız niye bu kadar az cidden anlayamıyorum. O kadar açmıştım gerçi. Ama neredeyse sıfır kişi izliyor arkadaşlar. Neredeyse sıfırdan da az kişi izliyor. Evet. Hayır ya.
Hadi. Belki bu bizi kurtarabilir. Abone olmayanlar varsa abone olmayı, like atmayanlarınız varsa da like atmayı lütfen rica ediyorum. Yayınıma gelen herkese hoş geldiniz dostlarım. Bizi kurtar bizi. Aa, kurtarıyor, kurtarıyor, kurtarıyor. Saldır, saldır, saldır. Kurtardı ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, bizi kurtar, bizi kurtar, bizi kurtar, bizi kurtar. Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan yayınıma hoş geldiniz. Abone olmayanlarınız varsa aranızda abone olmayı, like atmayanlarınız varsa like atmayı, bildirim zillerini açmayanlarınız varsa da bildirim zillerini açarak bana destek olmayı unutmasınlar arkadaşlarım. Destekleriniz için hepinize ama hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü cidden sizler sayesinde 421 olduk ve herkese de çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Tamamdır. Bunları da alalım. Tamam, 416 var. Ama mermisi yok, mermisi yoksa nasıl alalım? Evet, yayınıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Canlı yayın sayımız çok az. Niye bu kadar az anlayamadım cidden. Yani bayağı az arkadaşlar. Arkadaşlar bari yayındayken de şunu söylemek istiyorum. Ben Free Fire'da elmasa yolculuk attı diye bir YouTube videosu yüklemiştim. Ama maalesef ben Free Fire oynamayı çok sevdiğim için dayanamıyorum. Girip elmas olasım geliyor veya kasasım oynayasım geliyor. Eğer öyle yaparsam, oynarsam ve elmas olursam kusura bakmayın. Normalde YouTube videosunda olmaya çalışacağım canlı yayında elmas. Ama maalesef ben dayanamadığım için büyük ihtimal olurum gibime geliyor. Belki kahramana kasarız. Kahramana yolculuktan başlarız inşallah. Çünkü kahraman uzun sürüyor. Elmas gibi kolay değil rütbesi. Kahraman zor adamlar çıkıyor. Kasması ve yükselmesi zor. Ekstra elma kahraman 1, kahraman 2, kahraman 3, kahraman 4, kahraman 5. Ondan sonra usta mı ne geliyordu? Yok. Seçkin kahraman falan geliyordu. Onları falan aşacaksın işte. Yani kahraman liginde çok var. Elmas gibi değil. Bir ekstra kahraman var. Ekstra da seçkin kahraman var. Bunlar ikisi cidden zor oluyor. O yüzden ustaya yolculuk, elmastan ustaya yolculuk yok. Elmastan kahramana yolculuk yaparız. Kahramana yolculuktan da inşallah ustaya yolculuk yaparız. Ama dediğim gibi kolay değil yani. Zor arkadaşlar rütbe. Çünkü daha önceden videolarımda ustaya yolculuk yaparken gördünüz ne kadar zor olduğunu. Baya bir zor. Yani kolay değil arkadaşlar. Bayağı uğraştırıyor ve zorluyor arkadaşlar. Üstelik ustaya doğru kastığında adamlar cidden bayağı bir zor çıkabiliyor arkadaşlarım.
Ama şimdi benim buralarda takım var mı? Adam var mı? Benim burada yok galiba. Yok. Ben şunlarla beraber gideceğim inşallah. Dediğim gibi abone olmayanlarınız varsa abone olmayı, like atmayanlarınız varsa da like atmayı, bildirimlerini açmayanlarınız varsa da bildirim zillerini açmayı unutmasınlar. Ses geldi sanki. Çünkü destekleriniz benim için çok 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 önemli arkadaşlar. 3 numaranın yanına gideceğim arkadaşlar. Evet, abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmayalım, rica ediyorum. Evet. Evet arkadaşlar, görüntü bulanıklaştı ama düzelir yani. Düzeliyor genellikle. Adamın o zaman şu tepede. Adam oraya doğru attığına göre tahminim çok iyiydi. O iki kişi, iki kişi. İki kişi dostum, iki kişi. İki kişi. Tek kişi sanıyorum desene, tek kişi olsaydı alması kolay olurdu. İki kişi ise biraz daha zorlanacağız. Hatta bayağı bir diyebiliriz. Bunların sırtına taktıkları ve uçtukları şey neyse artık her tepeye tırmanabiliyorlar. Çok iyi. Bende yok mu acaba? Şu mu acaba? Bir deneyeyim tüm şey. Yok. Ne? Tabii bu toprak olması gerekiyor ya. Mantıken. Şöyle toprak. Niye açılmıyor?
Benim mantıken şuraya gitmem gerek. Koş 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 koş. Atla. Tamamdır. Kaç kişi var? 5 kişi. Benimle beraber 4 kişi. Yani beni çıkartırsak 4 kişi var şu an, tamam. O nedir ben anlamadım ki ya. O neye benziyor bilmedim ama biraz garip bir şeydi galiba. Aha, adam var. Adam adam adam. Çalılığın içine gir. Çalılığın içine. Gördüm. Adamı gördüm de çok geç fark ettim ya. Aa, 4 kişi, 3 4 yo ya, tüm takım benim üstüme oynamış galiba. Yani ben tek kişiymişim tüm takıma karşı galiba. Tahminen öyle arkadaşlar, tahminime göre öyle. Maalesef yayını hiç izleyen ve giren dahil yok. Evet arkadaşlar, burada bir yayının daha hepimiz son. Beni izlediğiniz için hepinize ama hepinize çok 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 teşekkür ederim. Bu tarz serilerin devam serisinin gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı ve bildirim zillerini açarak da kanalıma destek olmayı unutmayalım.
Bu yayın birazcık kısa oldu. Kusura bakmayın arkadaşlarım. Umarım bir sonraki yayınımız daha da uzun olacaktır inşallah. Bu tarz videoların ve bu tarz yayınların devam serisinin gelmesini istiyorsanız mutlaka abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. O zaman sizleri de daha fazla bekletmeden ve işlerinizden daha fazla alıkoymadan burada yayını bitiriyorum. Hepiniz beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu videoyu ve bu yayını daha sonradan izleyenler varsa da abone bırakmayı ve bildirim zillerini açarak da bana destek olmayı unutmasınlar. O zaman bir sonraki yayınlarda veya bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.